Gitti. Çünkü böyle bazen insanlar çabuk hareket ederek
Tepki gösterip mücadeleyi stat dışından takip eden taraftarlara da çağrıda bulundu.
İlk ikinin ve ilk altının içinde olabilmek. Bunun için çalışacağız. Bunun için e, idmanlarımızı yapıyoruz, çalışmalarımızı yapıyoruz. Başarabilecek güçteyiz. Biz Karşıyaka'yız. yüz yıllık, yüz iki yıllık bir kulübüz. E, bunu da inşallah maçlar başlayınca taraftarımıza göstereceğiz. E, tabii ki her şey on numara değil. E, ama on numara için çalışıyoruz. Herkes özverili. Bütün futbolcularımız özverili. Bütün futbolcularımız katılımcı. E, bizim başka bir işimiz yok. Sadece bizim işimiz futbol. Futbol oynamak. Futbol, kardeşlerimiz futbol oynayacak. Biz de onlara e, her konuda yardımcı olacağız.
P T T birinci Lig'de playoff savaşı veren Karşıyaka'da Şanlıurfaspor maçı sonrası Yusuf Şimşek takımdan ayrıldı ve Antalyaspor'a imza attı.
İnşallah hem benim için hem de camia için hayırlısı olur. Bugün Bismillah diyoruz. Ee, önümüzde de çok önemli bir maç var. Kazanılması gereken bir maç var. Ee, bunu da biliyoruz tabii ki. Ee, oyuncularla da zaten paylaştık. Bundan sonra da o maçın bir an önce hazırlıklarını gerçekleştireceğiz. Ee, İnşallah hedeflerimize ulaşmak için her şeyi yapacağız.
Güneşli hava. Uzun bir aradan sonra diyorum başkan antrenman.
Başkan.
dört kırk beş.
Ligin yirmi sekizinci haftasında Altınordu'ya beş sıfır yenilen Karşıyaka'da teknik direktör Ayhan Akman'ın istifa ettiği, yönetim kurulunun da bu isteğini kabul ettiği bildirilmişti. Sezona Yusuf Şimşek'le başlayan Karşıyaka, daha sonra Ayhan Akman yönetiminde çıktığı yedi maçta dört galibiyet ve üç yenilgi almıştı.
E, maç değerlendirmesini önce şöyle başlatalım. Yani e, çok ağır bir zemin, e, çok çok ağır bir zemin, çok kötü bir zemin bir de e, üstüne üstlük. E, bu kadar ağır bir zeminde her iki takım oyuncularını da bir kere kutlamak lazım. Bir, ikincisi e, sakatlık yaşanmaması, kötü bir şey olmaması e, çok güzel. E, gayet güzel de bir maç oldu. E, tabii işin bundan sonrası daha da önemli. E, bizim için ağırlıklı olarak sezon sonunu sağlıklı bir şekilde bulmak önemli. Maç maç giderek, on iki tane maç var zaten. E, varacağımız yer neresiyse oraya varmak. Niyetimiz bu. Bunun dışında söylenebilecek
Ayhan Akman'ın yerine on beş yıl aradan sonra takımın başına geçen Rıza Tuyuran, Denizlispor deplasmanına giderken birden fenalaştı.
çok fazla da şey yok. Bugün büyük bir ekiple başladı. Hazırlıklar bugün çıktı.
Apandisiti patlayan tecrübeli teknik adam apar topar ameliyata alınmıştı.
Bundan sonrası çok çok daha planlı, çok çok daha programlı, çok çok daha diri bir Karşıyaka görmek.
Yaklaşık iki aylık süreçte sağlık nedenleriyle takımın başında olamayan Rıza Tuyuran yerini Cüneyt Dumlupınar'a bırakacaktı.
Çalışmalarımıza bir Temmuz'da İzmir'de başladık. Bir dört beş gün İzmir'de çalıştıktan sonra pazartesi günü bildiğiniz gibi Erzurum'a geldik. Burada bir dokuz günlük kamp sürecimiz olacak. on beşinde Erzurum Belediyespor'la bir hazırlık maçı oynadıktan sonra ilk etap kampımızı bitireceğiz. Erzurum'daki kamp koşulları gayet iyi. Ben şahsen ilk defa geldim Erzurum'a. Birçok ka-, takımı kaldırabilecek potansiyelde. Sahalar gayet iyi. Oteller gayet iyi hazırlanmış. Gayet memnunuz Erzurum'dan. Genel hazırlık dönemindeyiz. Takımımız yavaş yavaş şekilleniyor. Aramıza yeni arkadaşlar katılıyor. Gayet iyi yoldayız. Zaten hedefimizi ilk gün söyledik. Karşıyaka'yı tekrar Süper Lig'e çıkartabilmek, bu doğrultuda çalışıyoruz. Aramıza katılacak oyuncular var. Hemen hemen hepsiyle görüşmüş durumdayız. Çok az pürüzler kaldı. Tabii transfer çok kolay olmuyor. Ama istediğimiz oyuncuları aramıza katacağız. İsim vermeyeyim onunla alakalı. Zaten geldikçe herkesin bilgisi oluyor.
Şampiyonluk hedefiyle başladığı P T T birinci Lig'de iç sahada bin dört yüz altmış bir Trabzon, deplasmanda da Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'a yenilen Karşıyaka'da ani bir gelişme yaşandı. Teknik sorumlu Cüneyt Dumlupınar görevini bıraktı. Yönetimin bin dört yüz altmış bir Trabzon mağlubiyetinden sonra Gaziantep'te son bir şans verdiği Cüneyt Dumlupınar, profesyonel şube sorumlusu Osman Kırkpınar'a veda kararı aldığını açıkladı.
İki sene yine üst üste şampiyon olan en genç teknik direktör olayım. En büyük dileğim bu. En son sözüm de Karşıyaka isterse olur. Biz istersek olur.
Nelerdi eksikler sizce? Yani birkaç günde belki bir kısa bir tahlil yapmamız gerekirse bugün için.
Yok, yani eğer bu maç için bana eksik soracak olursanız e, bu maçı tekrar izlemenizi söylerim. Şunun için söylüyorum. E, bir antrenör olarak e, iki gol bulup üç dört gol fırsatından faydalanamamak, hele ki rakibe biri penaltı biri e, bir karambol sonucunda olan ilk golden sonra pozisyon vermemek benim için bir eksiklik olarak tanımlanmaz. Ancak e, maçın bitiş düdüğüne kadar oynanması gerektiğini e, oyuncularımla e, başta da paylaştım, maçtan sonra da paylaştım. E, bizim takımımız kaliteli bir takım. Şimdi önce e, bu e, özgüven geri gelecek. E, bu nasıl olacak? Tabii ki çok isteyecek, doğru oynayacak, e, vazgeçilmez olacak e, maçı kazanmak oyuncularım için. E, ben çok umutluyum gelecekten. E, taraftarımızın da bizi sevenlerin de bize güvenmesini istiyorum.
Derdimiz bizim ne? Süper Lig. Süper Lig'e çıkacağız değil mi başkan? İnşallah. Bu kadar. Sözümüz sözdür. Ver elini başkanım. Gel seni de öpeyim. Bu kadar. Hadi bay bay. Tamam mı kardeşim?
Kulübe o sezon karşılıksız destek sağladığı belirtilen İstanbullu bir iş adamının üç aydır desteğini kesmesi, derbi öncesi takımda ve camiada huzursuzluğun dozunu arttıran bir başka unsur olarak göze çarpıyordu. Unutulmayan anlarda Karşıyaka ve Göztepe taraftar gruplarının bazıları Mersinli Fatih Caddesi üzerinde karşılaşınca aleyhte tezahüratla başlayan gerginlik birbirlerine yabancı madde atmayla devam etmişti.
Necati karşısında Erkan. Necati bekledi. Ortayı yaptı. Mehmet Eren orada. Ortaya Engin ve gol! Engin Baytar!
Karşılaşmayı Karşıyaka bir sıfır kazanırken teknik direktör Kemal Özdeş, son dakikada da olsa kazanmasını bildik, umarım bu devam eder demişti.
Engin atıyor. Derbide Karşıyaka öne geçiyor. seksen dokuzuncu dakika. Engin Baytar derbide Karşıyaka öne geçiyor. Derbide gol! Engin Baytar! Derbide gol Engin Baytar attı. Seyircisine koşuyor Engin Baytar. Karşıyaka bir sıfır önde. seksen
Ve Kemal Özdeş istifa etmişti. Oynadığımız Göztepe maçından sonra profesyonel şubenin istifalarının ardından yaşanan güvensizlik ortamı bu sonuçları doğurdu. Çok üzgünüm. İstifalardan sonra Giresunspor maçının ardından ayrılık kararı almıştım. Ancak daha sonra devre arasına kadar kalmak daha uygun olur diye düşündüm. Şimdi bu süreçte bir değişiklik birlik ve beraberliği arttıracaktır diye düşünüyorum. Karşıyaka büyük bir çınardır ve tüm bunları atlatacak güçtedir. Takımımın yıl sonunda en kötü playoff'u yakalayacağına inanıyorum. Tüm futbolcularıma, kulübümüzdeki herkese ve taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Karşıyaka camiası tüm güzellikleri hak ediyor demişti.